Jurassic evreninin World tarafının bize sunduğu en özel varlıklardan biri tartışmasız Blue isimli Velociraptor'du. Raptorlar bu seride her zaman önemliydi. Ama Blue o çıtayı aldı, bambaşka bir seviyeye taşıdı. Rebirth'le birlikte evreni yeniden başlatma fikri eski dinozorların doğal sebeplerle sahneden çekilmesine dayanıyor. Bu da Blue dahil birçok tanıdık dinozorun artık aramızda olmadığını ima ediyor. Geçen videoda Rex'i andık. Şimdi ise onun bir zamanlar müttefiği, bir dostu, hatta evren için bir dinozordan çok daha fazlası olan Blue'yu hatırlama zamanı. 2012 yılında Vic Haskins önderliğinde Iblis adında iddialı bir proje başlatıldı. Velociraptorların zekasını ölçmek, bu zekanın nasıl yönlendirilebileceğini görmek ve sonunda tamamen eğitilebilir bir raptor sürüsü oluşturmak. Projenin görünen amacı buydu. Jurassic World için çılgın bir cazibe. Bu görev için sahaya Owen Grady seçildi. Ama perde arkasında başka bir plan vardı. Haskins bu raptorları askeri operasyonlarda kullanmak istiyordu. Komut alacak, hedefleri takip edecek, gerektiğinde öldürecek biyolojik silahlar. Owen ise buna asla sıcak bakmadı. Yine de proje başladı. İlk denekler uyumsuz çıktı. Bazıları elendi, bazıları kontrol edilemedi. Ve sonra 2012'de o proje kapsamında üretilen yavrulardan biri dünyaya geldi. Blue. DNA'sına eklenen siyah boğazlı monitör kertenkelesi genleri sayesinde yanar döner mavi desenlere sahipti. Ona ismini veren bu mavi çizgi gelecekte tüm evrenin tanıyacağı bir imza olacaktı. Owen raptorları küçük bir kreşte büyütüyor ve her eğitim seanslarını kameraya alıyordu. Onlarla empati kuruyor, bazen sahte zayıflık göstererek tepkilerini ölçüyordu. Delta her seferinde saldırıya geçerdi. Ama Blue, Owen'a saldırmak yerine burnunu onun eline sürttü. İşte o anda bir şey koptu. Bu ikisi arasında artık sıradan bir insan-dinozor ilişkisi olmayacağı belliydi. Zamanla dört yavru birlikte eğitime başladı. Başlarda ortalık kaostu. Charlie, Delta ve Echo koşuşturuyor, komutları umursamıyordu. Blue ise bunu fark etti. Liderlik içgüdüsü devreye girdi. Tek bir seslenişte sürüyü hizaya soktu. O an Owen'ın gözünde onun bir raptordan çok daha fazlası olacağı kesinleşti. Gençlik döneminde Blue ile Echo arasında sürü liderliği için bir kapışma yaşandı.
Blue kazandı. Echo ise yüzündeki yara ve çıkık çenesine rağmen ona büyük bir saygı duydu. Delta Blue'nun ikinci komutanı gibiydi. Charlie ise en küçükleri. Blue'ya ölürcesine bağlıydı. Hatta bazen kendi yemeğini yemesi için ona bırakırdı. Böyle bir sürüydüler. Blue lider, Echo sadık savaşçı, Delta ikinci komutan, Charlie en ufak ve en adanmış. Ve bu ekip kısa sürede Jurassic World tarihinin en dikkat çekici deney gruplarından biri haline geldi. Sonra Jurassic World'ün kaderini değiştiren bir gün geldi. Indominus Rex kaçtı. Kontrolden çıkmış bir kabus gibi parkın her noktasına kaos saçıyordu. Bu aynı zamanda İblis projesinin ilk gerçek saha testi demekti. Yılların emeği, disiplin ve eğitim sonunda sahada deneniyordu. Owen sürünün alfasıydı, Blue ise beta. Bir insan ve 4 raptor. Ölümcül bir ava çıktılar. Indominus'u bulmaları uzun sürmedi. Ama tahmin edemedikleri ölümcül bir detay vardı. Indominus Rex raptorlarla iletişim kurabiliyordu. DNA'sındaki raptor genleri sayesinde sürüyü birkaç saniyede kendi safına çekti. Alfalık Owen'dan Indominus'a geçmişti. Ve ihanet bizzat Blue'nun liderliğinde başladı. Raptorlar insanlara dönünce avcı av oldu. Kaos anında Charlie Owen'a saldırmayı reddetti ve tam o anda bir füze tarafından paramparça oldu. Bu kaybın Blue ve ekibini daha da saldırganlaştırdığı düşünülüyor. Ana caddede Owen'lar köşeye sıkışmışken 3 Raptor saldırı için hazırdı. Fakat Delta ve Echo'nun gözleri Blue'daydı ve Blue hala Owen'ı alfa olarak görüyordu. Indominus ortaya çıksa bile bu bağ yıkılamadı. Blue gözleriyle Owen'ın hala gerçek lider olduğunu kabul etti. Büyük çarpışma başladı. Blue ağır yaralandı. Herkes onun öldüğünü sandı. Bu Delta ve Echo'yu adeta kendilerini feda edercesine saldırmaya itti. İkisi de Blue ve sürü için can verdi. Savaşın son anlarında Rexy sahneye çıktı. Ancak Rexy için işler kolay ilerlemedi. Tam her şey bitti derken Blue mucizevi şekilde geri döndü. Tarihte eşi az görülür bir müttefiklik oluştu. Rexy ve Blue bir canavara karşı yan yana savaştılar. Indominus sonunda yok edildi. Blue Owen'a saygısını sundu. Sonra karanlığa karıştı. Burada hep içime dokunan bir şey var. Charlie için verilen şu tepkiyi saymazsak o Echo ve Delta'nın ölümü duygusal olarak neredeyse hiç işlenmedi. Owen'ın onları yavruluktan beri büyüten adamın bu kayba tepkisiz kalması hep eksik hissettirdi. Blue da aynı şekilde. Belki son çığlığı onlaraydı. Belki kamera dışında yas tuttu ama film bize bunu göstermedi. Charlie, Echo, Delta bir deney değil, bir aileydiler.
Indominus olayının ardından Blue, Noob'larda tek başına hayatta kalma mücadelesi vermeye başladı. Ne Owen vardı yanında ne de sürüsü. Temkinliydi, her adımında arkasını kolluyordu. Kompi avladı, güvenli yer ararken Jurassic Park'ın eski ziyaretçi merkezini kendine yuva yaptı. Yalnızdı ama asla pes etmedi. Bu dönemde Noob'lar altılısıyla karşılaştı. Başta tedirgindi. Fakat özellikle Darius'la arasında tuhaf bir bağ oluştu. Çocuğun sakinliği ve hareketleri muhtemelen Owen'ı hatırlatıyordu. Scorpius Rex çocuklara saldırdığında ölümü göze alan Blue tereddüt etmedi. Sürü içgüdüsü yeniden devreye girdi ve onları korudu. Daha sonra adaya gelen paralı askerler onu tuzağa çekmeye çalıştı. Ama Blue bir raptordan fazlasıydı. İz sürdü, strateji kurdu, çevreyi kullandı. Onları Dilophosaur bölgesine çekip zekasıyla alt etti. Blue artık adayı sadece bir yaşam alanı değil, kendi bölgesi haline getirmişti. Noob'ların özgür raptor olmuştu. Jurassic World'ün çöküşünden 3 yıl sonra 2018'de Isla Nublar'ın kalbi yeniden uyandı. Sibo Yanardağı, yıllardır sessizliğe gömülü olan o dev nihayet patlamaya hazırdı. Bu adada yaşayan tüm canlıların sonu demekti ve önemlilerden biri Blue'ydu. Türünün son örneği. Blue'yu bulabilecek tek kişi yine Owen'dı. Kurtarma sırasında Blue ters dönmüş bir aracın, Jurassic Park'ta Rex'inin aşağı yuvarladığı o meşhur aracın yanındaki yuvalama alanında Owen'la yeniden karşılaştı. Blue temkinliydi ama Owen sabırlıydı. Bağı yeniden canlandırıyordu ki paralı askerler ateş açtı. Blue öfkeyle saldırdı fakat vuruldu. Ağır yaralandı. Ada tahliyesindeki yolculukta Blue ölümle yaşam arasında gidip geldi. Hayatta kalabilmesi için Rex'inin kanı verildi. Kurşun çıkarıldı ve Blue geri döndü. Lockwood malikanesinde açık arttırmaya çıkarılmak üzere zincirlendi. Ancak kaos her şeyi değiştirdi. Indoraptor ortaya çıktığında karşısında duran ilk isim yine Blue'ydu. Canını hiçe sayarak atıldı. Rakibinin güçlü olup olmaması değil, sevdiği insanları korumak öncelikti. Owen'la omuz omuza savaştılar ve Indoraptor'u alt ettiler. Her şey bittiğinde Blue Owen'a son kez baktı. Bir teşekkür, bir veda ve Amerika'nın vahşi doğasına doğru ilerledi. Blue artık özgürdü. Blue, Amerika'nın ormanlarında ve vadilerinde tek başına dolaşmaya başladı. Owen, Claire ve Maisie ise izini kaybetmedi. Onu kontrol etmek için değil, güvende olduğundan emin olmak için. Noob'larda öğrendiği davranış kalıpları burada bir işe yaramıyordu. Dinozor yoktu, sürü yoktu. Hatta bir kedi görüp korktuğu bile oldu. Blue'nun varlığı çevre yörede paniğe yol açtı. Gece çığlıkları, hayvan leşleri, avcılar ve Owen yeniden devreye girdi. Bu süreçte avcıların Maisie'nin de peşinde olduğu ortaya çıktı. Bu Dominion'ın zeminini hazırladı. Tehlikeler yüzünden Owen ve ailesi Sierra Nevada'daki izole kulübeye taşındı.
Blue ise yakınlardaki eski bir otobüsü yuva yaptı. Hem korumaya elverişliydi hem de Owen'a yakın olmak ona güven veriyordu. Blue artık ABD'nin özgür raptoru olmuştu. Blue, monitör kertenkelesi DNA'sı sayesinde eşeysiz üreyerek bir yavru sahibi oldu. Beta. Minnacık, meraklı, enerjik ama annesinin zekasını taşıyan bir küçük raptor. Blue Beta'ya avlanmayı öğretmeye başladı. Ancak işler ters gitti. Beta bir kurdu alt etti. İki avcı ona ateş açtı. Blue anında ortaya çıkıp onları etkisiz hale getirdi. Bazı sahneler garip yazılmış olsa da dramatik anlatı için etkiliydi. Beta bir gün Owen ve ailesinin yanına kadar geldi. Maisie ile aralarında tuhaf bir bağ oluştu. İkisi de deney sonucu doğmuş çocuklar gibiydi. Blue bunu görünce panikle ortaya çıktı. Owen araya girip onu sakinleştirdi. Ancak kısa süre sonra Blue ve Beta pusuya düşürüldü. Beta ve Maisie kaçırıldı. Blue bir araç tarafından çarpıldı. Kızının kaçırıldığını anlayan Blue, Owen'ın evine koştu. Öfkeli, çaresiz. Owen'ın elini kesmesi bile bu korkunun dışa vurumuydu. Owen ona söz verdi. Beta'yı sana geri getireceğim ve sözünü tuttu. Dominion sonunda Beta kurtarıldı ve annesine kavuştu. Bu evrenin en duygusal anlarından biriydi. Blue Beta'yı alıp ormana götürdü ama kısa süre sonra tek başına geri döndü. Owen'a baktı. Bir teşekkür, bir veda, bir özür. Sonra Beta'nın peşinden koştu ve vahşi doğaya karıştı. Bu Blue'nun son kez görüldüğü andı. Rebirth evreni dünyaya yayılan eski dinozorların doğal nedenlerle öldüğünü ima ediyor. Ama gerçekten Owen'ın Blue ve Beta'nın böyle bir sona sürüklenmesine izin vereceğine inanıyor musunuz? Ben inanmıyorum. Kamera arkasında bir yerlerde bence Owen onları ekvatora yakın izole bir bölgeye gizlice nakletti. Gözlerden uzak, avcılardan uzak, insanlığın kaosundan uzak. Benim için Blue ve Beta hala orada. Kendi bölgelerinde, kendi kurallarıyla, kendi huzurlarıyla yaşıyorlar ve ömürleri boyunca da öyle yaşayacaklar.